Bu evladımın yüzüne çok kötü şarapnel isabet etmiş. Acil ameliyat almamız lazım.
Meram Belediyesi on sekiz Mart Çanakkale Savaşı'nın yıl dönümü dolayısıyla duygu dolu bir etkinliğe imza atıyor.
Çok ağır. Çok kan kaybetmişsin. Doktorun görmesi lazım.
Etkinlik çerçevesinde Çanakkale Savaşı'nda görev alan sağlıkçıların destansı hikayesinin anlatıldığı tek perdelik tiyatro oyunu Sıhhiye, on dört on sekiz Mart tarihleri arasında Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gösterimde olacak.
Aman paşam, şu hale bakın. Süleyman Paşa'nın türbesinden dumanlar yükseliyor.
Oyun ilk perdesini tıp bayramı dolayısıyla sağlık çalışanlarıyla açtı. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Münir Karakuş'un yazdığı ve Mustafa Akbulut'un yönettiği oyunu Meram'da görev yapan sağlık çalışanlarıyla birlikte izledi.
İbrahim'e iyi bak. Vatana, millete hayırlı bir evlat olarak yetiştir.
Oyunu izlerken çok duygulandığı gözlenen Başkan Mustafa Kavuş, sağlık çalışanlarına teşekkür etti.
Hepinizin ellerinden öpüyorum. Sağlık çalışanı olarak hangi sıfatta olursanız olun. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. O yüzden Allah size güç kuvvet versin. E, cephede savaşan asker neyse sizin de cepheniz var. Evet, salgın döneminde bunu gördük. E, Allah size güç kuvvet versin. Uzun ömürler versin ki bizlere e, sağlığımızı kazandırmaya devam edesiniz diyelim. Hepinizin günü kutlu olsun.